Bugün sizlere birlikte tüketildiğinde vücudunuza daha fazla fayda sağlayan mucizevi besin çiftlerinden bahsedeceğiz. Bazen doğru besinleri bir araya getirmek, aldığınız vitamin ve minerallerin emilimini kat kat artırır. Gelin, bu besinlerin sağlığınıza nasıl katkı sağladığını birlikte keşfedelim. Domatesin içindeki likopen güçlü bir antioksidan olarak hücrelerinizi korur. Ancak zeytinyağı ile birlikte tüketildiğinde likopenin emilimi artar ve vücudunuz bunu daha iyi kullanır. Bir salata ya da kahvaltıda bu ikiliyi mutlaka deneyin. Yoğurttaki probiyotikler ve yulaftaki prebiyotik lifler sindirim sisteminizi mükemmel bir dengeye getirir. Birlikte tüketildiğinde bağırsak florasını destekleyerek sindirimi rahatlatır ve şişkinliği önler. Demir kaynakları olan mercimek ya da ıspanağı, C vitamini içeren limon, portakal ya da biberle birlikte tüketmek demir emilimini artırır. Yemeklerinize biraz limon sıkmak, demir eksikliğine karşı güçlü bir destek sağlar. Yeşil çayın içerdiği antioksidanlar, limonun asidik yapısı sayesinde daha iyi emilir. Bu ikili, metabolizmanızı hızlandırır ve bağışıklığınızı güçlendirir. Yeşil çayınıza birkaç damla limon ekleyin ve farkı görün. Bitter çikolatadaki flavonoidler, cevizin içerdiği sağlıklı yağlarla birleştiğinde kalp sağlığınızı daha iyi korur. Tatlı krizlerinizi sağlıklı bir şekilde atlatmak için bu ikiliyi tercih edebilirsiniz. Somondaki omega üç yağ asitleri, avokadonun içerdiği sağlıklı yağlarla birleştiğinde hücre yenilenmesini artırır ve cilt sağlığınızı destekler. Hem besleyici hem de lezzetli bu ikiliyi sofranızdan eksik etmeyin. Sarımsak ve soğanda bulunan kükürtlü bileşikler, birlikte tüketildiğinde bağışıklığı güçlendirir ve hastalıklara karşı koruma sağlar. Çorbalarınıza veya yemeklerinize bu ikiliyi eklemek sağlığınıza büyük katkı sağlar. Havuçtaki A vitamini yoğurt ile birlikte tüketildiğinde vücutta daha iyi emilir. Göz sağlığınızı desteklemek için havuçları yoğurda batırarak sağlıklı bir atıştırmalık yapabilirsiniz. Muzdaki potasyum ve bademdeki magnezyum kas sağlığını desteklemek ve enerji seviyenizi artırmak için mükemmel bir ikilidir. Spor öncesi ya da sonrası bu ikiliyi tercih edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bazı besinleri bir araya getirdiğinizde faydaları daha da artıyor.